Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit, yepyeni bir Rise Online videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Ben gene bomba gibiyim. Bugün sizlerle birlikte Rise Online videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıktan da anlayacağınız gibi ilginç olaylar, ilginç muhabbetler, ilginç şeyler. Yani videoyu çekmek istedim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum çünkü. Anlatacağım tek tek ama öncesinde lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. KlasGame'den de Rise Online alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Açıklamada yorumlarda linkler mevcut. Her akşam Inferno sonrası twitch.tv/yiğitçaliskan adresinde yayındayım. Droplarımız aktif, bilginiz olsun. Gelin muhabbet edelim, sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar ilginç olaylar var. İlginç olaylardan kastım yani 3 tane ilginç olay var aslında. Ama en bombası Action House'da. Geçen günlerde fark ettik biz de bunu. Action House'da şöyle şu anda yok ama 3500 SC vardı arkadaşlar. 3500 yani acaba yazsam, evet. Bu vardı. Normalde bu SC Arvard'ın ilk dönemlerinde satın alınabiliyordu. Mağazadan alınabiliyordu. Daha sonrasında Rise Online yönetimi bu SC'yi kaldırdı. 2500 SC dönüldü. İşte Arvard'da daha önce de almış biriktirmiş olan insanların kasasında kaldı. Kullanan kullandı veya satmaya çalışan sattı vesaire vesaire. Geçen günde yayındayken ya dedi bir daha bir arkadaş geldi dedi ki Yiğit dedi Action House 3500 yazar mısın dedi. Lan dedim ne alaka? Bir baktım abi 3500 SC var. Allah Allah dedim, ne oluyor ne ediyor yani 3500 Galia ve Mantis sunucusunda yok yani, öyle bir şey olmasının imkanı yok. Neyse abi ondan sonra tabii bir sürü spontane olaylar gelişti. Ondan herkes bir kafadan işte ses çıkmaya başladı. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu falan filan. İthamlar, mithamlar falan. Tabii ben inanmadım hiçbirisine. Sonra GM'e sorduk biz. Hani dedik bu nedir abi yani, hani Galia Mantis'te bu olay ne alaka yani. GM'in söylediği şey şu. Galia ve Mantis sunucularında ilk zamanlar Lucky Draw yapılmış. Ve Lucky Draw'da bu 3500 SC bir kerelik verilmiş. Büyük ihtimalle 3500 SC'si olan bir arkadaş kasada fark etti bunu. Aa dedi, ben de dedi 3500 SC var. Ben dedi bunu dedi atayım pazara. 20 GB mi ne koymuş bu arada. Attı. Bir şaşırdık böyle. Bir ilginç olay burada bir patlak verdi. 3500 SC'si böyle. Yani ben hatırlamıyorum bu arada. Galia X zamanlardan beri oynuyorum. Siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum. 3500 SC Lucky Draw döneminde verildi mi verilmedi mi? Verildiyse hani yorumlara yazın. Bu arada Lucky demişken Lucky'ye katılmıştım ben. Herhangi bir şekilde var mı bir şey? Maalesef Lucky'den de hiçbir şey alamamışız. Neyse.
İlk olay bu. İlginç olay bu. Şimdi ikinci olayımız şu. Asıl en bombayı zaten sona saklıyorum. İkinci olayımız şu. Abi store'a girdiğimiz zaman şu anda SC E-Pin alamıyoruz. Hiçbir şekilde E-Pin alamıyoruz. Kredi kart muhabbeti şu anda kapalı. İstesen oyun içerisinden şu anda bir cash mesh alamıyorsun. Bununla alakalı da ne oldu, ne bitti, neden böyle kapatıldı, neden böyle bir ilginç bir olay var? Açıkçası bunu da merak ediyorum. Evet, App'in sitelerinden falan alabiliyorsun ama şu anda oyunun kendi resmi mağazasından herhangi bir şekilde cash satın alamıyorsun. Yani hatta bu olayla alakalı bir bakayım. Yani Discord'da bir açıklama var mı bununla alakalı? Bakalım B cash diyelim. Evet, bir tane GM yazmış. Kredi kartı ile ödemeler şu an için kapalı durumda, tekrar aktif edilecek. Rise Cash yüklemelerinizi Epin olarak yapabilirsiniz demişler. Yani şu an açık bir duyuru yok. Hani neden böyle bir şey oldu? Neden böyle bir kapanma olayı oldu? Açıkçası merak ediyorum. Böyle bir ilginç olayımız daha var. Asıl ilginç olayımız, asıl videonun konusu olması gereken şey şu. Arkadaşlar, Auction House'da buy bölümüne gelip buraya test yaptığınız zaman bir sürü burada itemler var. Polearm'lar var, shield'lar var. Ondan sonra dagger'lar var. Herhangi bir şekilde staff göremiyorum. Test staff falan gördüm mü? Yok. Staff yok. Evet, yok. Herhangi bir şekilde yok. Yani bu yeni gelecek acaba bir itemin habercisi mi? Yani yeni bir güncellemeyle acaba eşyalar mı gelecek? Unique eşyalar mı gelecek? Yoksa yanlışlıkla mı bu şekilde buraya koyuldu? Neden böyle bir şey yapıldı? Spoiler mı verildi yoksa yanlışlıkla mı yapıldı? Açıkçası çok merak ediyorum. Test bölümüne geldiğiniz zaman, buy bölümünde buraya test yazdığınız zaman zaten göreceksiniz. İşte shield'lar, mid'lar, dagger'lar falan hepsi var. Açıkçası merak ediyorum. Yani bana kalırsa bir güncelleme gelecek oyuna. Yakında bir güncelleme ben bekliyorum. Hani bu toplayıcılıkla alakalı bir şey olabilir. Ya da atıyorum bir örnek veriyorum. Level cap gelebilir. Yani rep cap'i gelebilir. <coughs> Ben toplayıcılıkla alakalı bir şey geleceğini düşünüyorum. Yeni bir eşya gelmesini şu an için düşünmüyorum. Ama burada bu testlerin böyle olması beni açıkçası birazcık şüphelendirdi. Bu konuyla alakalı da düşünceleriniz neler? Mesela Test Dagger artı 9, 370 HP bonus, 102 poison damage, 124 atak bonus falan var. Yani Bonuslar falan da bir değişik. Değişik bir şeyler var. Bence bunlar düzenlenmedi. Buraya atıldı ve test aşamasında olduğu için bekletiliyor. Bu konuyla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Yeni itemler gelir mi sizce, gelmez mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İlginç olaylar var Rise'da. Dediğim gibi yakın zamanda bir güncelleme bekliyorum. Sizin düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani güncelleme gelir mi, gelirse ne gelir, bu test olayı nedir, 3500 olayı nedir? Bunlarla alakalı fikirlerinizi çok merak ediyorum. Hani içim içimi yedi çünkü. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. İlginç olaylar var valla. Vallahi var.